Şu oyunu, bu girdiğim oyunu oynamak istiyorsanız ilk önce neler yaptığınızı göstereceğim. İlk önce bu şeye gelip o oyunun ismini yazıyorsunuz. Burada benim de yüklü olduğu için yüklenmesini bekledikten sonra aç diyorsunuz. Açtıktan sonra hiç, kim, hiç kimse Java oynamamıştır. Öyle düşünüyorum. Bilgisayardakiler hariç. Mobilden bu. Bakın oynayın diyorsunuz. Alta girdiğinizde burada şeyler veriyor. Bakın benim ismim Umutlu Menemen. Umutlu Menemen. Şimdi bunu diyoruz bakın. Açıldığında size diyeceğim. Arkadaşlar iptal deyin çünkü biz buradan buna geçebiliyoruz. Size çok göstermedim. Bu mesela kontroller. Burada gitme. Burada şey yapma. Bu, bu envanteri açma. Bakın arkadaşlar burada da kitap, mouse var arkadaşlar. Bakın böyle Go'ya bastığınızda kapanıyor. Bu var. Merhaba. Tab var. Mouse var. Mouse'la şey yapıyorsunuz. Ama bunu yüklerken ilk önce şey yapmanız lazım. Ayarlamanız lazım. Arkadaşlar açtıktan sonra ıı, buradan yüzdüm. Buradan günlük dosya yok, buna girmiyorsunuz. Arkadaşlar buna giriyorsunuz. Java ayarlar. Bakın böyle dil İngilizce zorla geliştirdi oyuncu. Video işleyici kontrol özelleşmesi. Bunların bazı şeyleri böyle. Arkadaşlar. Ve burada iki tane kalem var. Onun nedenini sonuçlamayacağım. Burada isminizi yazıyorsunuz. İsminizi dörtüne adınız. Bakın bu Umut. Seçim sürümler arkadaşlar. Bakın bir nokta yirmi bir, yirmi, bir nokta on dokuz falan böyle ilerleyebiliyorsunuz.
Önüne koyuyorum ki unutuyor.
Bunu arkadaşlar buradan seçiyorsunuz.
Ben vermezsen
Eve dönüyorsunuz. Mesela bunu seçiyorum. Oyna diyorum.
Yüzdü oğlum.
Bunu böyle şey yapıyorum.
Bonenin izi çıkmış ha yüzünde.
Buradan devam ediyorsunuz. Oyuna girmesi bekliyorsunuz burada. Bir saat. Bakın arkadaşlar kendi kendine bu çıkıyor. Go diyebilirsiniz ya da buradan şey yapabilirsiniz. Bu da ne olduğunuzda merhaba. Bitti diyorum. Şuradan çıkalım. Bu mu mobildekine göre yani böyle bilgisayar ise ben bekletmeden açtıracağım birazdan.
Yapılmamış mı daha şeyimiz? Halkımız.
Arkadaşlar bu çıkıyor, biraz bekletiyor bu kadar. Arkadaşlar burada zaman şeyini ayarlarını gösteriyorsunuz. Ortadaki çoklu kişiler mesela, evet, mesela bu çoklu oyuncular beni alırsalar valla sevinirim. Almayacağımı iyi biliyorum oyunun. Çünkü arkadaşlar bir nokta on sekiz denedim ben. Alıyor mu almıyor mu? Ben bekleyeceğim. Arkadaşlar çok siz tanıdığınız kişi yoksa siz karışmayınız. Ben de var da e, internet yüzünden. Bu da tek kişilik oyuncu. Ve benim sevdiğim dünya artık buradan bir nokta yirmi yirmi on sekiz on sekiz siz de yüklenince görürsünüz. Dünyayı buradan oluşturuyorsunuz. Oyun dondu. Geldim arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Mesela bunu desek dur. Arkadaşlar bir de bir saat bekleyeceksiniz. Bilgisayar ekranı bir şey çıkacak. Ondan sonra biraz donar, oynar. Abone olun, link atın. Yarın soru cevap geliyor. Bay bay.